Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun konaktan ayrılmaya karar verdi ve Orhun konaktan ayrıldı. Afife ilk fırsatta Hira'yı suçladı. Orhun Afife'yi gitmeden önce durdurdu. Hira'yı da kendisini suçlamaması için konuştu. Ama Hira yine de üzgün olacak. Neva, Orhun ve Afife'nin güvenini kazanmak için harekete geçti. Neva yine kirli planlarına start verdi. Orhun maalesef kötü adamlar tarafından kaçırıldı. Orhun'un başına kötü bir şey gelmesin. Orhun Neva'nın yaptığı kötülükleri hemen öğrensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Afife Orhun'u telefonla arayacak. Afife hala bir umut Orhun'un konağa tekrar gelmesini isteyecek. Ama Orhun kaçırıldığı için hiçbir aramaya cevap veremeyecek. Orhun ilk önce yarı baygın olacak ve kendine gelecek. Zaten sizlere de daha önce bu kaçırılma sahnesinden bahsetmiştim. Afife Orhun'un başına kötü bir şey geldiğini düşünecek. E pembeli cadı ne kadar olsa da bir anne, evladı var hissedecek. Afife her şey için yine Hira'yı suçlayacak. Hira pembe cadıya karşı güçlü durmaya devam etsin. Hira'nın güçlü olmasını isteyenler yoruma kalp emojisi koymaya unutmasın lütfen. Orhun kötü adamlardan bir şekilde kaçmaya çalışacak. Ama Orhun tam adamı yenmek üzereyken ikinci adam gelecek ve Orhun'un başını kötü bir şekilde vuracak. Umarım Orhun'un başına çok kötü şeyler gelmez. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.